Elif Hanım, e, bu metni gördünüz, okudunuz, dinlediniz.
Evet, inceledim.
OHAL mağduriyeti ve K H K mağduriyeti ile ilgili çözümleri nasıl buluyorsunuz?
Gayet güzel ve yerinde e, buldum.
Yorumlarınız nedir?
Çok açık ve net. Yani OHAL e, sürecindeki yani bütün mağduriyetleri gidereceğiz diyor. Bir kafa karışıklığı yok. E, gayet net bir şekilde söylüyor. Bundan daha fazlası da bu metinde yer alamazdı. Çünkü daha yani bir iktidar olmadan önce bu mağduriyetleri net bir şekilde sonlandıracağız, bitireceğiz e, demeleri önemli. Burada bir kafa karışıklığının olmadığını gösteriyor. İktidar olduktan sonra iktidar değişiminde bunun tabii ki alt e, şeylerini yapacaklar. Yani ben gayet yerinde ve e, güzel buldum, onu söyleyeyim.
Orada mesela evrensel hukuka gönderme var, atıflar var.
Atıflar var, yapılıyor. Evet.
Yine uluslararası mahkemelere atıflar var.
Evet. Evet.
Bunlar yeterli olur mu yani mağduriyetleri çözmek adına?
Yeterli tabii ki. Kesinlikle. Bir kere zaten e, sadece bu değil, o OHAL mağduriyetlerinin giderilmesiyle alakalı maddeyi okumadan önce yargı ve hukukla alakalı e, düzeltmelere bakmak gerekiyor. Bu metnin en önemli şeyi e, e, mutabakat metninin hukukla başlamış olması. Yargıda düzeltme başlayacak. E, yargıçların bir kere hani tamamıyla hukuk, evrensel hukuk normlarını e, baz alarak karar vermeleri, H S K'nın yeniden yapılandırılması, orada zaten yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığını sağladığınızda e, OHAL'le alakalı bütün mağduriyetlere yeniden bakılacaktır ve buradaki bütün mağduriyetleri bitireceğiz diyor. Bundan daha fazlası olamazdı bence.
Yani K H K'lar açısından bence güzel bir şey diyorsunuz.
Gayet net. Gayet güzel. Zaten salonda da en böyle hani alkış alan kısımlardan bir tanesi bu oldu. Yani çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Elif Hanım.
Sağ olun.
Sağ olun.